Takip etmek ister.
Konuşacak. BG.
Belki de her birinizin gördüğü
Anlat keke. Hem de bizim tarzımızla anlat.
Hadi bakalım.
Ateş hattında bu haftanın ilk konusu belki de her birinizin gördüğü fakat fazlaca dikkatini çekmediği için sessiz sedasız kapanan bir gerginlik. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz haftalarda Enes Batur bir Reels videosu yayınlamıştı ve yayınladığı video
Bu arada harbiden bu olayı kimse görmemiş lan. Bir tek ben mi gördüm story'de bu olayı? Bir tek ben fark ettim herhalde bu olayı. Harbiden bu kim ya ekrandaki?
7 milyonun üzerinde izlendi. Gelin önce Enes Batur'un attığı o Reels videosunu bir beraber izleyelim.
It, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Evet, videoya baktığımız zaman klasikleşen Reels içeriklerinden biri olduğunu
Bir şey soracağım ben.
Evet.
Bak cidden ben biliyorum yani yıllardır bu değişim videoları ne anlatıyor? Yani kıyafet değişim videoları. Tarzım mı bu? Ben böyle mi giyiniyorum yoksa arkadaşlar böyle kombin yapabilir misiniz?
<clears throat>
Ne anlatıyor?
Hayır, ben kıyafetimi böyle değiştirebiliyorumu anlatıyor.
Ama değiştiremiyor gerçekte.
görmekteyiz.
Ya tamam.
Anladım.
Yani olay bu yani.
Ha, ben biraz fazla anladım.
Müzik eşliğinde böyle şey yani.
Hatta klasikleşen Reels'tan ziyade TikTok'un bize bir yıldır falan alıştırdığı bildiğiniz kıyafet değiştirme videosu.
Anladım. Let's go.
Fakat gerginliğin çıkma sebebi Enes Batur'un çekmiş olduğu bu Reels değil. Bu Reels yayınlandıktan bir süre sonra Enes Batur Instagram'dan şöyle bir story attı.
Bu Reels'tan sonra bütün piyasanın Reels'a başlaması yok mu? Enes böyle kutup yaratmayı seviyor bu arada. Ya Enes bunu hep seviyor yani. Böyle kutuplar yaratmayı seviyor.
Attığı bu story'de Enes'in ben çok fazla ciddi
Zaten herkes bunu yapmıyor mu?
Herkes bunu yapmıyor. Bunu başarılı bir şekilde yapanlar var. Enes de onlardan biri.
olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Türkiye'de Reels zaten fazlaca kullanılan, hatta birçok içerik üreticisinde buna benzer izlenmeler yakaladığı, bazılarının bundan çok daha fazla izlenmeler yakaladığı bir yer. Fakat muhtemelen Enes Batur'un bu paylaşımından rahatsız olan Bilal Hancı, Enes Batur'un paylaşımından sonra şu an ekrana gelen bu paylaşımı yaptı.
Kanka be, benim 50K takipçisi olan kız arkadaşımın Reels'ı 7,5 milyon izleniyor. Çok da şey yapma istersen.
Evet, ilgili konuda kim haklıdır, kim haksızdır yorumu sizlere bırakıyorum. Aşağıdaki yorumlar kısmından konuda kimi haklı bulduğunuzu söyleyebilirsiniz. Benim şahsi fikrim, ben Enes'in story'yi ciddi olarak attığını düşünmediğim için
Oğlum
Goy goy ya.
boş bir
kendi videomu izlemek de o kadar tatsız bir şey ki bu arada. Zaten düşüncelerimi videoda söylediğim için durdurup hani bir şey söyleyecek şey bulamıyorum yani.
gerginlik olarak görüyorum. Fakat Enes bu story'yi gayet ciddi bir şekilde attıysa Bilal'in cevabı da bence çok yerinde olmuş.
Wow.
Ateş Hattı'nın bu haftaki bölümünün ikinci haberi Twitch'ten geliyor.
Wow.
Daha doğrusu yayıncılar camiasından geliyor. Türkiye'deki en eski yayıncılardan biri olan Pinti Panda yine aynı şekilde Türkiye'deki en eski yayıncılardan biri olan Jahrein hakkında bir açıklama yaptı. Pinti Panda yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Ben bunu merak ettim.
Şu anda güç zehirlenmesi yaşıyorsun.
Çok geç olmadan bundan sıyrılman lazım. Meclise girip ayrım yapmadan gençliğin istediği siyaseti yapacağına inanan yüz binlerce genç var. Ama bu birilerine hedef göstererek olmaz.
Wow. Wow.
Sevmediğini, rahatsız olduğunu yüz binlerce takipçinin önüne atarak olmaz.
Wow.
Kendini siyasi bir figüre dönüştürdüysen hareketlerinin sonuçlarını ölçmen gerekir.
Wow.
Bana kalırsa çok ofansif bir açıklama
Ben burada girebiliyor muyum araya?
He?
Ben burada araya girebiliyor muyum?
Evet.
Ben bunun başına katılmıyorum. Şu anda güç zehirlenmesi yaşıyorsun demiş ya Tuna.
Evet.
Bence Ahmet bunu yıllardır yaşıyor yani. Yeni yaptığı bir şey değil. Yıllardır bunu yapıyor. Yıllardır gücünü bir yere
Devam.
olmamış. Çünkü
yönlendiriyor.
Devam.
Jahrein'in geçtiğimiz aylarda, geçtiğimiz yıllarda birçok sosyal medya içerik üreticisiyle çeşitli tartışmalar yaşadığına şahit olmuştuk.
Ben doğruya doğru kardeşim. Ben kimseden korkum yok. Hayırdır ama.
Fakat ben konuda biraz farklı düşünüyorum. Özellikle son bir iki ayda Jahrein'in o eski Jahrein kimliğinden birazcık olsun sıyrıldığını düşünmekteyim. Yani bana kalırsa eskiden Jahrein çok daha ofansif takılıyordu. Gerek YouTuber'lara karşı olsun, gerek yayıncılara karşı olsun. Hoşuna gitmeyen bir durum olduğunda ya da rahatsız olduğu bir durum olduğunda genelde hiçbir şeyi umursamayıp saldıran bir Jahrein görüyorduk. Fakat özellikle son 2 aydır ben Jahrein'in biraz daha yumuşadığını ve siyaset dışı konularda çok fazla agresif takılmadığını düşünmekteyim. Bu arada konuyla alakalı olarak şunu da belirteyim. Pinti Panda'ya Jahrein'den henüz bir cevap gelmedi. Jahrein büyük ihtimalle şu
Belda 53 aramıza hoş geldin. Çok teşekkürler aramıza katıldığın için.
anda Kemal Kılıçdaroğlu ile gerçekleştireceği canlı yayına full odaklanmış durumda. Ulan bizim bildiğimiz Jahrein aslında buna cevap verirdi. Hem de verip ortalığı iyice karıştırırdı ama herhalde dediğim gibi yani 2 aydır bu adam birazcık yumuşadı. Ya Jahrein yaşlanıyor ya da gerçekten değişti.
Bence yaşlanıyoruz ya.
Lan şaka maka ben bile 27 yaşına girdim ya.
Wow.
Sıradaki haberimiz Twitch'ten geliyor. Arkadaşlar eskiden Twitch'te bir kanala abone olmak aylık 5 dolardı. Fakat bununla alakalı şunu belirteyim. Abone olmak ve takip etmek Twitch'te farklı şeyler. Yani YouTube'daki abone olmak ve katıl gibi düşünebilirsiniz bu durumu. Abone olanlar yayıncıyı desteklemek için abone oluyorlar. Her neyse efendim, Twitch yaptığı son açıklamayla Türkiye'de
Yo, ben Jahrein bence karantinada yumuşamadı arkadaşlar. Jahrein yani 2 sene önceki kadar agresif yayınlar yapmıyor. Eskiden mesela en çok bizle uğraştı ya adam. Jahrein'i bize sorun yani. Çok sertti yani. Yani canını sıkan bir şey olduğu zaman veriyor veriştiriyordu. Ben son 2 senedir öyle bir havası olduğunu görmüyorum yani. Yumuşadı bence.
artık abonelik ücretinin aylık 10 TL olacağını duyurdu. Birçok büyük Twitch yayıncısı bu duruma isyan ederken bazıları da bu durumu olumlu karşıladı. Henüz Twitch'te yeni olan biri olarak şahsen ben olumlu karşıladım. Ama bunu fiyatlar düştü, sürümden kazanacağız mantığıyla olumlu karşılamadım. Sadece 5 doların ki kuru 8'den hesaplarsak Türkiye
40 yapar.
Bu olayı bu arada araştırdım. Büyük yayıncıların neden bu 10 TL'ye düşme muhabbetine bazılarının karşı olduğunu ve ortaya sundukları argüman mantıklı geldi bana.
Nedir baba?
Chat beraber tartışalım isterseniz. Şimdi büyük yayıncılar diyor ki bizleri çok fazla izleyen insan var.
Ve biz bu yüzden chat'i mantıklı bir şekilde kullanabilmek adına sık sık sub moda alıyoruz diyorlar.
Tamam, doğru.
Ama troller için bazı troller diyor kafayı takıyor diyor ve 10 TL caydırıcı bir para değil diyorlar yani. 10 TL'yi herkes verip sub moda yazı yazabiliyor diyorlar.
Tamam, atarsın permi geçersin.
Tamam, bunu söylüyor işte büyük yayıncılar. Argümanları bu.
Tamam bak. Biz dün bunu konuştuk. Bence okey ama şu da okey. Abi buradaki çoğu insan bak bizim zaten kitlede hani biliyorsun çoğu zaman Twitch'te 20 yaş altı oluyor falan. Zaten çocuklar öğrenci dolarla para mı kazanıyorlar? Kazanmıyorlar. Niye buraya dolarla abone olsunlar? Şimdi bak, birisi sana mesela 5 dolar ne 40 TL değil mi? 4 kişiye de abone olabilir o parayla sevdiği. Şu an bir kişi yok yani.
Zaten 10 TL'ye düştüğü gibi biz 450 kişiye abonelik dağıttık. Şu an chat'in yarısı abone.
Tamam. Ne güzel işte. Abi sorun çıkartana basarsın permi. Aboneliğe rağmen geçersin. Çok zor değil yani.
Mantıklı, bu da bir bakış açısı.
Şartlarında insanlar için yüksek bir rakam olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden 10 TL'ye düşmesini
Ya bu arada zaten artık büyük yayıncıların bence aboneden yana veya abonelik ücretinden yana bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum yani.
Yani onların farklı şeyleri var.
Onlar için, evet, onlar için gerçekten abonelik kısmının tek faydası chat'i sub moda alabilmektir bence.
Aynen öyle.
ben olumlu karşıladım. Fakat dediğim
Ya mesela küçük yayıncılar için iyi oldu diyorsunuz da bunu da neye göre diyorsunuz mesela? Bu da çok değişkenlik gösteren bir şey olabilir yani. Evet, sürümden kazanma metoduyla mantıklı ama sürümden kazanırlarsa mantıklı. Kazanmazlarsa mantıklı değil. Ya bana kalırsa en belirgin artısı eskiden mesela 50 TL olduğu için 50 TL'yi bir yayıncıya veriyordu izleyici. Şimdi o 50 TL'yi zaten vermeye hazır olduğu, aylardan beri verdiği o 50 TL'yi 5 yayıncıya dağıtabilecek.
Şimdi 5.
Ya bilmiyorum, bana pozitif geldi bu gelişme.
Bir de şöyle bir şey var abi. Ülkende Netflix 24 TL iken sen Twitch'te birine 50 TL'ye abone olman çok gerçekçi dışı bir şey yani. Hiç gerçekçi değil, anladın mı? O çok saçma oluyordu yani.
Ve durum oyken yani inanılmaz bir abone akışı da vardı Twitch'te yani. Gerçekçi değil ama gerçekçi yani.
Vardı tabii. Tabii. Tabii.
Devam.
gibi ben henüz Twitch'te yeni bir yayıncıyım. Büyük yayıncılar bu durumu neden olumsuz karşıladılar bilmiyorum. Muhtemelen onların da haklı sebepleri vardır.
Artık biliyorum, anlattık konuştuk.
Ya bu arada aslında totalde Twitch indirim yapmış olmuyor. Sadece TL olarak ödeme almaya başlıyor. Ama tabii ki 40 TL yerine 10 TL'ye düşürüyor. O da indirim olabilir, evet.
Wow.
Ateş Hattı'nın dördüncü haberi. Kafalar dün açıklama isminde bir video yayınladılar. Ve açık konuşmak gerekirse bildirim telefonuma düştüğüm andan itibaren çok tedirgin oldum. Çünkü kafaların bu tarz bir clickbait yapmayacağını adım kadar emindim ve açıklama başlığıyla atılan bir videoda insanı fazlasıyla germekteydi. Videoyu açıp izlemeye başladım ve büyük şoka uğradım. Çünkü ben kafaların böyle bir karar alacağını gerçekten düşünmüyordum. Gelin önce kafaların
Ya bu arada bir şey söyleyeceğim. Bak şu an chatte bir yorum okudum. Netflix bok gibi zaten yazmış Musi.
Ben de gördüm.
Ya Netflix gerçekten hani bilmiyorum, belki de tepki çekecek bu söylediğim ama Netflix bana da hitap etmiyor ya artık.
Yani girmiyorum abi ben Netflix'e. Ya kız arkadaşım açıp izliyor yani.
Çok güzel belgeseller var. Ben çok güzel belgesel
Ben hiçbir şey izlemiyorum Netflix'te artık.
Mesela biz
Acaba pandemide çok tükettik o yüzden mi?
Evet, çok çabuk bitirdik abi pandemide. Bir senede çok şey izlendi ya. Çok hızlı gitti. Yani normalde şöyle oluyor ya. İnsan işe gidiyor, sonra dışarı çıkıyor, arkadaşlarıyla görüşüyor falan. Geliyor belki günde bir bölüm bir şey anca izleyebiliyor. Yavaş yavaş tüketiyor.
Ya da belki de biz bir şeyler izlemekten sıkıldık bu arada.
Pandemiyle birlikte çok hızlı tükendi.
Bu da olabilir. Netflix'e bok atmayalım yani.
Evet. Yani bence de. Netflix buradan reklam vermek istesen kapımız her zaman açık Burak kardeşim.
Açıklama
Tabii canım, Netflix ne zaman istersen.
Yanlış anlama.
Ne zaman istersen.
Yanlış anlama.
Bir anda bütün içeriklerin çok değerli hale gelebilir.
Canlarını.
videolarında neler anlattığına şöyle kısaca bir göz atalım.
Bence de. Bir videoya bakar.
Ondan sonra konu hakkında konuşalım.
Konu kışkırtmalar.
Kışkırtmaları artık bırakıyoruz arkadaşlar. İnsanların 7 yıldır yaptığımız meslekte 15 tane 20 tane kışkırtma çekmişiz. 360 tane videomuz var mesela kanalımızda. İnsanların bize hep kışkırtma üzerinden vurgulaması. Ondan sonra
Vurgulama derken şöyle, biz kışkırtmayı kendi aramızda
Wow. Mert Yılmaz aramıza katılmış. Mert Yılmaz aramıza hoş geldin kardeşim. Umarım verdiğin her kuruşa değer yayınlar yaparım.
yapıyoruz. Siz de bunu çok sevdiniz ve herkes YouTuber olmaya çalışıyor. YouTube'da bir şeyler yapmaya çalışıyor ve kışkırtma kelimesi altında ne çeksek izleyeni düşünüyorlar ve hani artık değişik şeyler olmaya başladı.
ne çeksek izlenir diye düşünüyor insanlar.
Biz de gördük. Beni de rahatsız etti.
Yani şöyle mesela çekenlere de ben bir şey demiyorum. Kışkırtma başlığını koyuyor, videoyu yayınlıyor, örnek veriyorum ama sen bile izlediğin zaman oha lan bunu da çekmezsin
Niye böyle bir şey yaptın?
Heh.
diyorsun yani.
Genel olarak benim söyleyeceğim bu kışkırtmalar bitmesine ben üzüldüm mü? Üzülmedim açıkçası. Yani
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Opera GX'ten şey mi aldın? Viral para mı aldın? Opera GX'e göz at diyorsun. Tamam, yayından sonra bakacağım. Söz veriyorum lan. Adam var ya bir saattir aralıksız bana Opera GX kullan yazıyor ya.
bizim gerçekten çok fazla
Ne o?
Opera'nın yeni bir tarayıcısıymış herhalde.
eğlenceli içeriğimiz var. Biz kışkırtma dediğimizde gerçekten seven, arkasında duran bir kitle var, kemik bir kitle var.
Chrome'cuyuz ya.
Ama biz onun dışında da izletebildiğimiz birçok konseptimizin olduğunun da farkındayız. Bizi seven insanların neden sevdiğinin de farkındayız. Doğru şeyleri aşılamaya çalışıyoruz. Bunların içinde yanlış olduğunu düşündüğümüz birkaç tane az önce de bahsettiğimiz videolarımız var tabii ki. Biz de o yüzden bizi tek vurdukları nokta olan kışkırtmayı bırakmak istiyoruz artık.
Evet ya bizi tek vurdukları nokta kışkırtmaydı. Kışkırtma da kışkırtma. Topluma işte kötü örnek ol yani. Doğrudur baba, okey. Tamam bıraktık. Topluma şimdi daha iyi örnek.
<laughs> Evet.
Yani anladın mı? Ya kanka şey yani sinirleniyor insan yani.
Evet.
Evet, gerçekten üzülmemek elde değil. Çünkü YouTube Türkiye'yi takip eden insanlara aklınıza gelen ilk 3 tane seriyi sayar mısınız dediklerinde 100 insandan 90'ı muhtemelen birinci sıraya kışkırtma derdi. Kafalar için kışkırtma çok fazla önemliydi. Yani kafalar ne zaman kışkırtma atarsa atsın en fazla izlenen içerikleri olurdu ve kafalar kışkırtma attığı zaman O hafta kafalar konuşulurdu. Kendilerinin de anlattığı gibi YouTube Türkiye için öyle bir içerikti ki yeni başlayan kanallar, hatta büyük kanallar bile izlenmeleri düştüğü zaman mutlaka ve mutlaka kışkırtma videosu atarlardı. Çünkü kışkırtma başlığı her zaman hype'lı bir başlık oldu. Fakat bu içeriğin sahibi, bu içeriği Türkiye'de ilk kez yapan adamlar bu hafta yayınladıkları videoyla kışkırtma serilerini tamamen noktaladıklarını duyurdular. Sebep olarak sundukları şeyler açıkçası beni daha da üzdü. Niye derseniz sosyal medyadaki içerik üreticileri tam ortada durmakta. Etrafında ise geleneksel medya var, izleyiciler var, farklı etmenler var. Böyle etrafımız sarılmış durumda ve herkes bir taş atıyor. Herkes bir yerden vuruyor. Niye? Aslında biz hiç kimseye dokunmuyoruz, kimseye de bir zararımız yok. Fakat insanlar bizi taşlamaya, içeriklerimizle vurmaya bayılıyorlar. Halbuki
Chat, katılıyor musunuz bu söylediğime? Biraz bunun üzerine konuşalım istiyorum. Bu insanların sosyal medya fenomenlerini böyle ısrarla hani böyle kötü adam gibi gösterme geleneği var, tamam mı? Kısmen katılıyorum. Neden kısmen olduğunda yazarsan denk gelirsem okuyacağım.
Ya bu ülkenin televizyonunda 50 yıldır ne rezillikler yapılıyor ya.
Şimdi mesela onu söyleyeceğim birazdan.
Bu ülkenin 40-50 yıldır valla televizyonda ne rezillikler, neler görüyoruz, neler izledik ya.
Şimdi kışkırtma dediğiniz şey Jackass'tir. Yaşça büyük olanlar bilir. Furkan bilir. Jackass zaten Jackass'ti değil mi? Doğru hatırlıyorum Furkan. Furkan?
Jackass, evet.
Heh. Televizyonda yayınlanan bir formattı zaten. Bana mesela magazin yapıyorsun, işte birilerini konuşuyorsun. Bu içerik mi diyenlerin anneleri babaları sabah 10'da kalkıp televizyondaki magazin programlarını izliyorlar ki o magazin programları benim yaptığım Ateş Hattı serisinin yanında, ya Ateş Hattı onlara etik dersi diye okutulur yani. Hani neler neler konuşuluyor oralarda.
Evet.
Ama sosyal medyada yapılıyorsa bu, yandık. Taşlayın. Drop mu var?
Hı hı.
Drop mu var şu an?
Drop ne?
Tamam, geçer drop. Tamam bir dakika, geçer, bekleyin. Geçer, bir F5 atın. Yani Wi-Fi'da mısın sen? Hücresel al istersen. <laughs> Drop girdi.
Kimle konuşuyorsun?
Ya kardeşim dur, şu konuyu şuraya getirme.
Hayır yok ben yok lan.
Sosyal medya fenomenleri bir şey yaptığı zaman taşlayın baba. Taşlayın.
YouTube'da gördükleri içerikler aslında yıllardan beri televizyonda izledikleri şeylerden çok daha masum. Kışkırtma insanlara kötü örnek oluyor. Niye? Çünkü birbirlerine şaka yapıyorlar. Biz de yapıyoruz. Olsun. Onlar YouTuber. Kötü örnek oluyorlar. Ha, YouTuber mu bunlar? Ben televizyonda zannettim. Tamam, kötü örnek oluyorlar.
Wow.
Evet, kötü oyunculuğumla birazcık abarttım fakat durum tam olarak bu. Şimdi kışkırtma izlerken biz kafaların ne yaptığını görüyorduk. Şahsen ben bu videoları izlerken çok samimi 3 tane arkadaşın birbirlerine yapmış oldukları eşek şakalarını izliyordum. Ve bu bana hiç kötü örnek olmuyordu. Çünkü ben zaten samimi arkadaşlarımla evin içinde, sokakta beraberken bu şakaların belki de daha ağırlarını yapıyordum.
Wow.
Emin olun o eleştirenler de aynı şekilde. Fakat onlar Söz konusu eleştirmekse çok gaddar oluyorlar. Ha, kafaların abarttıkları kışkırtmalar yok muydu? Bence yoktu. Ama kafalara <laughs> özenip kışkırtma çeken, eline yüzüne bulaştıran ve içeriğin ismine zarar veren sosyal medya içerik üreticileri var mıydı? Evet, vardı. Ve olan neticesinde kışkırtma serisini oldu. YouTube Türkiye'nin en sevilen içeriklerinden biri olan kışkırtma artık kafalar tarafından çekilmeyecek. Tabii ki kışkırtma izlemeye devam edeceğiz. Bir sürü kanal çekmeye devam edecek. Fakat bu serinin hakkını en çok vere vere, izlendiğinde en çok güldüren kanalı bu içerikten artık vazgeçti. Bu arada yaptıkları da yürek ister ha. Ne zaman atsalar en az 4-5 milyon izlenen içerikten çat diye vazgeçtiler. Nereden baksan kral hareket. Şahsen benim konuyla alakalı düşüncelerim bu şekilde. Yani Kafalar kanalı karşımıza geçip şunu deselerdi: arkadaşlar yeterince kışkırtma çektik. Artık daha fazla kışkırtma konusu bulamıyoruz. Kışkırtma videosu çekmek istemiyoruz deselerdi konuyu gerçekten bambaşka şekilde yorumlardım. Ama bu şekilde bıraktıkları için, bu açıklamayla bıraktıkları için çok ama çok üzüldüm. Bu arada videoda söyledikleri bazı şeylere de %100 katılıyorum. Yani kışkırtma serisinin dışında çok daha kaliteli içerikleri olmasına rağmen kafalar eşittir kışkırtma olarak bir algı vardı. Bu algıdan da rahatsız olmuşlar. Bu da son derece normal bir durum. Fakat sebep olarak ortada sadece bu olsaydı bence bu içeriği bırakmazlardı. Bu arada madem kışkırtma serisi bitiyor, bu şekilde bitirmeyin kafalar. Bir tane best of kışkırtma hazırlayın ama cidden uğraşılmış, böyle üzerinde çok büyük emek olan bir video olsun ve kışkırtma serisinde dünden bugüne kadar en komik sahneleri toplayın ve bizlere izletin. Bence kışkırtmaya böyle bir son yakışır.
Wow.
Ateş Hattı'nın 5. haberi. Geçtiğimiz hafta Cemre Solmaz ile Songül Ünsal arasında bir tartışma yaşandı. Songül Ünsal kim ya? Neyse bir dakika, konumuz bu değil. Tartışmanın konusu şuydu. Cemre Solmaz sosyal medyadaki birçok içerik üreticisiyle beraber Dominik'e gitmişti. Ve Dominik de haliyle çok sıcak bir bölge olduğu için ve orada da Cemre'ler
Abi chatte hala yenge muhabbeti mi dönüyor? İzleyin lan, kaos var, izleyin.
yüzdüğü için bikinili fotoğraflar atmıştı.
Yapmayın chat yenge menge ya.
Allah'ım anlatması bile çok saçma. Songül Ünsal da bununla alakalı bazı açıklamalar yaptı ve açıklamaların finalinde olay şuna geldi. Songül Ünsal dedi ki bikinili fotoğraflar attığın için linçleniyorsun. Ya ne alaka ya? Allah aşkına bıkmadınız değil mi insanların dış görünüşünden, orasından burasından bir şekilde yakalayıp vurmaya? Yani bıkmadınız. Bunu ısrarla yapacaksınız. Cemre Solmaz bikinili fotoğraflar attığı için linçleniyormuş. Ne alaka? Ne alaka kere ne alaka yani? Abi olayı analiz etmek çok basit. Cemre Dominik'e gitti. Okey. Dominik sıcak bir yer. Okey. Dominik'te deniz var. Okey. Cemre Solmaz Dominik'te yüzüyor. Okey. Gününün büyük bir kısmını bikiniyle geçiriyor. Okey. Yani doğal olarak Dominik'te attığı fotoğraflarda da bikinili oluyor. Okey. Yine aynı şekilde
Bugün biri bana Jahrein'in yayınında abonelik mi hediye etti?
Evet ben. Ben ettim ben.
Nasıl abonelik hediye etti lan? Jahrein'e abone mi oldum ben şu an? Onu nasıl kontrol edebilirim?
Duymuyorum. Aa, harbi aboneyim lan galiba. Chat. Evet, bana biri abonelik hediye etmiş. Oğlum bunu nasıl yaptılar lan? İlk defa biri bana abonelik hediye etti. Hep bize diyorduk genelde. Devam.
Bu arada Domine'ye giden birçok sosyal medya içerik üreticisi zaten bikinili fotoğraf attılar. Acaba anayasada Cemre Solmaz bikinili fotoğraf atamaz diye bir kanun falan mı var? Okey. O kadar leş bir muhabbet ki üzerinden espri bile yaparken geriliyorum. Bu arada eğer yanılmıyorsam tartışmanın en başında da Songül Ünsal, Cemre Solmaz'ın kapalı insanlara karşı bir ön yargısının olduğunu söylemişti. Bunun da ne alaka olduğunu anlamadım. Ya genel manada ben bu konuyu anlamadım galiba ya. Yani olaylar çok saçma çünkü. Yani Cemre'nin neden kapalı insanlara karşı bir ön yargısı olsun? Bunu anlamadım. Cemre neden bikinili fotoğraf attığı için linç yesin? Bu kısmı hiç anlamadım. Songül Ünsal, ben seni anlamadım ya.
Wow.
Evet, sana bu kadar avans yeter. Benim elimden bu kadar çabuk sıyrılabileceğini düşündüysen büyük yanıldın. Şimdi senin Cemre hakkında yaptığın bir açıklama oldu. O açıklamayı
Flüt çalan kız diye biri bana abonelik hediye etmiş Jahrein'in yayınında. Evet, flüt çalan kıza buradan çok teşekkürler. Random etmemiş bu arada. Galiba bildiğin kullanıcı adına vermiş aboneliği.
harfiyen okuyorum. Bikini şov yaptığın için linçleniyorsun. 1. İnsanlar ne giyeceğini sana sormayacaklar. Bu birincisi. İkincisi, madem insanlar o yüzden
Yayıncı mı o da? Bakalım. Evet. Eğer kullanıcı adı tam olarak oysa bu arkadaşımız hediye etmiş. Çok teşekkür ederim kendisine. Yani ekran görüntüsünde öyle duruyor.
Tanımıyorsun. Tanımıyorsun. Tanımıyorsun.
Noobstar'a çıktı, ikinci oldu hatta yanlış hatırlamıyorsam demiş biri.
Sen de tanımıyorsun ama. Sen tanımıyorsun.
Vallahi tanımıyorum oğlum, ben yayıncı olarak sadece çok böyle aşırı bilindik isimleri tanıyorum. İşte Ferit'i tanıyorum, Kemal'i, Annos'lu, Jahrein'i falan tanıyorum yani. Bir de Efe'leri falan tanıyorum bizim.
Onlar da zaten YouTuber'da.
linçliyorlar, bundan sana ne? Sen niye konu hakkında açıklama yapıyorsun? Yani linç eden insanlar herhalde neden linç ettiklerini yazıyorlardır. Böyle bir şey yazmadıklarına göre bu yorumu sen kendi kendine yapmış oluyorsun. 3. Sen bir kadınsın. Cemre de bir kadın. Bir kadının bir kadına karşı üslubu kesinlikle bu olmamalı. Bu bel altı vurmaktır. Ki Cemre de bu konuyu böyle anlamış olacak ki senin hakkında şöyle bir açıklama yaptı. Giydiği bikiniden insan namusuna laf atarak insanlığı savunmaya çalışan birine pek bir cevabım yok. Allah'a havalesin. Şahsi fikrim az
Yayının başında bir muhabbet dönmüştü chat, hatırlıyor musunuz? Ayrışmayı çok seviyoruz diye, birbirimizden nefret etmeyi çok seviyoruz diye. Bizzat tam olarak örneği budur yani.
Yani
Ya millet uzaya çıkacak, biz hala bikini tartışıyoruz. İnanılmaz bir şey ya. Gerçekten bu Songül boş yapmışsın kral. Yapma.
sözün bittiği yer yani, anladın mı? Ha.
Gerçekten uzayda su bulundu dün, su. Bana getirdiler o uzaydaki sudan, ben içtim ondan, tamam mı?
Evet, yıl yani.
Uzayda su var, su su.
<laughs>
Yaşam var la, kollu kollu insanlar dolaşıyor. Ne bikinisi, kurban olayım ya.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Erikli kurban olayım, sponsor ol artık ya.
Bu arada şey neydi onun adı?
Su bitti evde ya.
Kral şey Pınar canımsın. Her şey benim.
Şey peki bizim muhabbet niye böyle beyaz futbola döndü?
Niye?
Yok yok, var suyum var. Kanka şeye döndü. Beyaz futbolda böyle klasik program biterken bir selam gönderme faslı olur ya.
Evet.
Buradan Salon Mevlüt'e çok selamlar. Mevlüt yarın sendeyiz kardeşim. Devam.
Bile söylemiş ki Cemre'nin abisinin konu hakkındaki cevaplarını gördüm.
Songül.
O da çok az söylemiş. Şimdi ben senin nasıl bir insan olduğunu az çok kestirdiğim için sana anladığın dilde cevap vereceğim. Evet, Cemre benim arkadaşım. Fakat ben Cemre'yi yılda bir kere iki kere görüyorum. Yani burada benim Cemre'yi savunma sebebim Cemre ile arkadaş olmam değil. Emin ol haksız olsaydı haksızlığını dile getirirdim. Fakat sizin gibiler yüzünden, sizin gibi geri kafalılar yüzünden bu toplum ayrışa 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 gitgide düşman olarak büyümeye devam ediyor. İnsanlar istedikleri gibi giyinirler, istedikleri gibi fotoğraf atarlar, istedikleri gibi yaşarlar. Kimsenin
Ama benim chat niye gain reklamı aldı şu an?
Adamdır Gain.
hayatı kimseyi ilgilendirmez. Ya çok bile konuştuk ya. Cahil cahil yorumlar yapmayın. Kızın giydiği bikiniden sana ne kardeşim, bak işine ya.
Senin bikinili fotoğraf atman yok mu Burak?
Wow.
Ateş
Değil mi? Cemre'ye destek için bikinili fotoğraf atacağım Instagram'a.
Hattı'nın bu haftaki bölümünün son haberi.
Vallahi olur. Arkandan gelirim.
Arkadaşlar bu sefer konumuz ciddi bir konu. Dün sosyal medyaya yine çok acı bir haber düştü. Haberi birçoğunuz Twitter'da TT olduğu için gördünüz. TT'nin başlığı anneye ne olduydu? Yine güzel ülkemin bir yerinde bir hayvana eziyet edilmişti. Bunun hakkında aslında çok sert bir konuşma yapmamız gerekiyor. Fakat çok sert değil, inanılmaz sert bir açıklama yapsak da bu ülkede nedense hiçbir şey değişmiyor. Gün içinde, hafta içinde, ay içinde, yıl içinde gerekli gereksiz bir sürü yeni yasa çıkmasına rağmen hayvanları taciz eden, hayvanlara tecavüz eden ve hayvanları öldüren bu canilerle alakalı bir tane yasa çıkarmayı başaramadık. Bu da bizim en büyük ayıbımız olsun. İşimize gelince millet olarak hepimiz Müslümanız. Hepimiz Allah'ı çok seviyoruz. Allah'ın yarattığı her şeyin de kıymetini biliyoruz. Öyle miyiz? Öyleyiz. Peki dünyada neden hayvan cinayetlerinde,
Şey değil mi? Spider-Man Spider-Man'i görüyor şu an.
hayvan tecavüzlerinde Türkiye en üstlerde? Bana biri bunu Allah aşkına açıklasın. Hadi diyelim bunu yapan insanlar inandıkları dinin değerlerine saygı duymuyorlar veya Müslüman değiller. Hiç önemli değil. Ya bu ülkede neredeyse her hafta bir hayvan cinayeti, bir hayvan tecavüzüne denk gelmekteyiz. Ya Allah aşkına neden bununla alakalı caydırıcı bir yasa çıkmıyor? Hayvana tecavüz eden adam 500 TL'yi 1000 TL'yi ödüyor, emniyetten çıkıyor. Hayvan öldüren adam yine cezasını ödüyor, çıkıyor. Olay çok sosyal medyada konuşulursa gösterişten bir iki yıl yatıyor, Gene çıkıyor. Niye? İnsan öldürmekle hayvan öldürmek arasında Allah aşkına ne fark var ya? Ya hayvanlar Allah'ın sessiz kulları ya. Bunların dili yok ha. Seninle falan konuşamıyorlar. Yani seni sinirlendiremiyorlar. Senin canını sıkamıyorlar. Senin ticaretine karışamıyorlar. Bir şey yapamıyorlar. Bu hayvanı öldürecek ne yaşıyorsun? Hayvanlara tecavüz eden iğrenç varlıklardan zaten bahsetmiyorum bile. Bunlara yapacağın şey çok basit ya. Böyle bir durum mu var? At abi içeri. Ölene kadar çıkamasın ya. Çok basit. İşte o zaman bak bakayım bir kişi daha böyle bir şey yapabiliyor mu? Ama çıkarmayız. Neden? Bizim çünkü çok daha önemli konularımız var. Daha siyaset tartışacağız. Evet, Türkiye'de yaşayan ve fikirleri üst makamlar tarafından hiçbir şekilde iplenmeyen milyonlarca gençten biri olarak umarım hayvanlara uygulanan bu tacizler, tecavüzler ve cinayetler bir an önce biter ve bunlar hakkında gerçekten caydırıcı yasalar çıkar.
Wow.
Evet, Ateş
Falan.